Eski Başkanı Aziz Yıldırım'ın açıklamalarını ekranlara getirdik. Savaş Çorlu, nasıl değerlendirirsin başkanın sözlerini?
Bir haftada ikinci kez açıklama, yani baktığın zaman baştan sona neredeyse tamamı doğru edebileceğim bir açıklama olmuş. Ee, o yirmi beş bin kişilik kongrede de aslında gelip bu tip açıklamalar yapmış olsaydı, yani yirmi beş bin kişi vardı, hepsi kongre üyesi olmak üzere. İkinci kez böyle bir açıklama yapıyor. Yani benzer açıklamaları daha önce de söylüyor. Özellikle Galatasaray'ı biz şu anda Fenerbahçe bu çıkışını söylerse hem Süper Kupa'da hem de ligde yeneriz. Sağduyu çağrısı ve bu hareketin yanlış olduğunu ifade etti. Önümüzdeki günlerde de Fenerbahçe camiasında ne kadar doğru ne kadar yanlış olduğu yeni tartışmaları beraberinde getirecektir. Bugün Fenerbahçe'nin gidişi, yarınki maça çıkışı ama e, Aziz Bey'in bu açıklamaları bir kesimden destek görüyor, bir kesimden de e, hayır Ali Bey'in açıklamaları doğru deniliyor. Gerçekten de biz bunun ortasında kalmadık. Ben yirmi beş bin kişi oraya gelip bir yetki verdiyse bu yetkiyi de Ali Koç bu şekilde kullanmak istiyor ya da bu şekilde kullanacak. E, o da kendi camiasına vereceği bir şeydir bence. E, sorumluluk. Bundan sonraki şeyi de süreci de kendi camiasına verecek. Yani orada yirmi beş bin kişi geldi, bir yetki verdi değil mi Ali Bey'e? Ali Bey de böyle bir dört tane madde saydı. Yabancı hakem, iki sene Ziraat Türkiye Kupası'na gidilmemesi, maçın ertelenmesi. Bunların e, hiçbirisi olmayınca o resleşmeden Ali Bey kongreden aldığı yetkiyle bu hareketi yaptı. Aziz Bey bence söylediklerinde doğru ama e, buradaki bundan sonraki süreç, Fenerbahçe'nin şampiyonluk yarışındaki süreci ve bu maçtan sonra yaşanacaklardan sonra Ali Bey çok ciddi bir sıkıntı bekliyor olabilir.
Hayri Beşer.
Ya Aziz Yıldırım'ın açıklamaları, daha doğrusu metni hakikaten iyi hazırlanılmış bir metin. Daha önce böyle uzun bir Aziz Yıldırım metniyle karşılaştık mı?
Bir kere daha vardı.
Ee, evet.
Bir kere daha vardı ama çok uzun, kısa öz konuşur gene.
Ben onu ben onu hatırlamadım ama evet, Aziz Yıldırım bayağı çalışmış olaya, öyle söyleyeyim. Ee, inisiyatif alması dikkat çekici. Ee, dolayısıyla çok başka bir yerde durduğunu da gösteriyor. Normalde hani Aziz Yıldırım da hani fevri, sertliğiyle bilinen bir başkandı, bir yönetici profiliydi. Ee, şu süreçte mesela hani Ali Koç profili mi e, geçmişte, ikisini geçmişte ele alsak Ali Koç profili mi Fenerbahçe'yi böyle bir olayın içerisine sokar, yoksa Aziz Yıldırım profili mi sokar diye sorulsa herhalde Aziz Yıldırım diye düşünür insanlar ama şu anda Aziz Yıldırım tam bir akil insan rolünde, tam bir duayen başkan rolünde.
Ali Koç için işin bence en üzücü tarafı şu, bence. Ee, Sayın Ali Koç Fenerbahçe Başkanlığı'na aday olduğunda kongreden önceki gün de dahil olmak üzere sürekli olarak Türk futbol ortamının değişmesi gerektiğini anlattı ki tamamen haklıydı bu konuda. Ee, Rejiyle bir diyaloğa girdim. Ee, az sonra ekrana getireceğiz. İşte görüntüde Galatasaray kafilesi Urfa'ya gidiyor sevgili seyirciler. Bu anları canlı olarak sizinle paylaşıyoruz. Yine e, Ali Koç konusuna geri dönüş yapacak olursak seçim öncesinde e, hep bu söylemde bulundu ve eminim ki Fenerbahçeli olmayan futbol severler de Fenerbahçe'de bir değişime ihtiyaç olduğunu düşünüyordu ve bu değişimin hayırlı olabileceğini, e, Sayın Koç'un pozitif tavrından çok olumlu Türk futbolunun etkilenebileceğini düşünen, buna inanan insanlar vardı. E, Sayın Koç ilk söylediği sözlerle şu anki durumunu göz önüne bulundurduğunda ne düşünüyor? E, Ben onu çok merak ediyorum. Yani bir katkı sağlayabildiğine inanıyor mu Türk futbolundaki sulh ortamına? Çünkü ilk etapta bu yönde ifadeleri söz konusu olmuş. Bizi fazlasıyla mutlu etmiş ve geleceğe dair de umutlandırmıştı. Ama ne yazık ki Türk futbolunda sulh ortamının oluşması söz konusu bile değil gelinen noktada. Hatta o günlere göre daha kötüye gidiyoruz. Keşke e, hakikaten Sayın Koç'un da seçimden önce söylediği gibi sulh ortamı oluşabilseydi.
Kesinlikle öyle. Şimdi Ali, Ali Koç yani
Bu görüntüleri yine canlı olarak, çok özür diliyorum, ekrana getirdiğimizi belirtelim. Galatasaray Havalimanı'na geldi ve sarı kırmızılı kafile Şanlıurfa'ya gidiyor. Mauro Icardi de yine ekranda. Görüntüleri izlemeye devam edelim. E, sohbetimizi de sürdürebiliriz.
şimdi Fenerbahçe tabii ki büyüklüğü tartışılmayacak bir kulüp. Etkisi de tartışılmayacak bir kulüp. Dolayısıyla yani Fenerbahçe'deki değişim pozitif anlamda Türk futbolunu, Türkiye'deki futbol düzlemini değiştirecek, iyileştirecek ya da daha kötüye götürecek bir değişim olabilme potansiyeline sahip. Bu açıdan üzerinde durmak gerekiyor. Aslında biraz daha eskiye gitmemiz lazım. Mesela Ali Şen döneminden Aziz Yıldırım dönemine geçişte de benzer bir durum söz konusuydu Kerem. O zaman da Aziz Yıldırım Fenerbahçe'ye başkan olduğu zaman e, yani verdiği mesajlarla, diğer kulüpler yönetimleriyle girdiği iletişimle, işte deplasman maçlarındaki tavrıyla, buna Trabzon dahil, ya bir umut ışığı yakmıştı Aziz Yıldırım ilk yıllarına. Fakat süreç içerisinde o Aziz Yıldırım bir noktadan sonra bağışlasın Sayın Ali Şen'i aratır hale geldi. Önceden Ali Şen sanki Türk futbolundaki problemin en önemli sebeplerinden bir tanesi olarak algılanıyordu diğer takım taraftarları ve camiaları tarafından. Hı hı. Ama Aziz Yıldırım daha sonra bu rolü belki Ali Şen'i fazlasıyla unutturacak bir şekilde üstlenmiş oldu. Ki Ali Koç profili de çok başka. Demek ki yani bizim futbol düzlemimizin zehirleyen bir tarafı var. İçine aldıklarını bu hale getiriyor.
Evet. Sevgili seyirciler, kısa bir araya gideceğiz. Az sonra yeniden birlikteyiz. Bir yere ayrılmayın.